Arkadaşlar selamlar. Bugün dersimizde Task Scheduling kavramını inceliyor olacağız. Planlanmış görevler demek oluyor. Yani planladığımız belli aralıklarla tekrar etmek istediğimiz görevlerimizi, işlemlerimizi Task Scheduling kullanarak yapmış oluyoruz Laravel ile yaptığımızda. Yine cron tanımlayarak bu işimizi yapıyor olacağız. Yani cron job'ları normalde biliyorsunuz PHP'de cron job tanımlayarak görevleri yapıyor oluyorduk. Örneğin her dakika bir işlem yapılmasını istiyorsak her dakika çalışan bir cron tanımlayıp ardından da onunla ilgili işlemler yapılıyordu. Laravel'de ise bunu task scheduling ile yapıyoruz ve bu yine cron ile çalışıyor. Bir tane cron tanımlıyoruz ve bu cronla diğer görevlerimizi kontrol ederek eğer zamanı geldiyse çalışmasını sağlıyoruz. Şimdi bu dersimizde arkadaşlar ben hem Homestead ile hem de Windows'ta XAMPP ile de aynı zamanda yapabilin diye detaylarıyla paylaşıyor olacağım. Sadece XAMPP ile yapılabilmesi için ekstra 1-2 kurulum gerekiyor olacak. Onu dersin sonunda kurulumunu göstereceğim ama kodlar aynı olacağı için hani bir farkı yok. O yüzden arkadaşlarım, XAMPP ile yapacak arkadaşlarım da başından itibaren izlesinler. Çünkü kendileri de normalde Linux ortamında çalışacakları için yayın alırken sistemi bir cron tanımlamanın nasıl olması gerektiğini görmeleri gerekiyor. Ondan dolayı böyle bir yöntemimiz var. Şimdi bizim bu konumuzu işleyebilmemiz için ben bir tane proje oluşturdum. Projemde taskschedule.test, böyle boş bir Laravel projesi. Projeyi de şöyle hemen açtım. Herhangi bir şey şu anda içerisinde yok dediğim gibi. Projeyi açtıktan sonra şöyle Homestead YAML'a geliyorum. Homestead YAML'ın içerisinde sitelerin olduğu yerde siteyi yazdıktan sonra, hani sitelerin yolunu verdikten sonra altında hemen schedule true diyoruz arkadaşlar. Bu schedule true dediğimiz zaman bizim için cron tanımlamasını otomatik olarak yapıp çalışmasını sağlıyor. Ama Linux ortamda yaptığımızda elbette bir tane cron tanımlayacağız ve bu cronla beraber görevlerimizi takip edeceğiz. Burada schedule true dedim. Dedim ki hani kendi kendine yapsın çünkü bu işlemi bizim için. Bu sayede yapıyor. Ama bir de cron tanımlamaya bakalım. Nasıl tanımlıyoruz? Şöyle Homestead'imin içerisine SSH ile bağlanıyorum. Tabi bağlanırsa eğer <laughs> göreceğiz. Şöyle clearlayalım. Birazcık daha boş gelsin. Şöyle ortalayayım. Şimdi biz eğer daha önceden tanımlanmış cronların bir listesini görmek istiyorsak cron tab diyorum. Tire Lüleburgaz. L'ye bastığımda bana daha önceden tanımlanmış olan cronların listesini çıkarıyor. Şu an burada tanımlanmış iki tane var. Bu tanımlanmışları şöyle crontab E deyip, tabi yazamadım yine. Crontab E deyip düzenleyebiliyor veya yenisini ekleyebiliyoruz. Ben yorum satırına çekmiştim bunu. Tekrardan şimdi yazılımını da sağlayalım beraber. Şöyle bir saniye. Yanlış bir şeye bastım.
Şimdi buradaki örneğimize bakalım. Dokümantasyonumuza da aynı örneği vermişti zaten. Dokümanda diyor ki her dakika çalışan bir tane cron yap. Projenin yoluna git. Ve bu projenin yolunda PHP artisan schedule run komutunu çalıştır. Şu geri kalan komutlarda cron'un çalıştığı zaman bir log atmasını sağlıyor. Onun için koyuyoruz. Şimdi biz de onun dediği gibi her dakika çalışan, yani yıldız, boşluk, yıldız, boşluk, yıldız, boşluk 5 tane koyuyoruz. Her dakika çalışacağı anlamına geliyor. Ardından cd ile projenin yoluna gidiyorum. Bizim Homestead'imiz içerisinde /home/vagrant/code diyerek projenin yoluna gelmiş oluyorduk. Yani proje hangi dokümanda artık onun ismini yazacağım. Benim projemin de ismi Task Schedule. Yukarıda gördüğünüz gibi. O yüzden Task Schedule yazıyorum. Büyük küçük harf duyarlı olarak yazıyorum. Ardından bir boşluk bırakıyorum. Diyorum ki ve aynı zamanda PHP artisan schedule run komutunu çalıştır benim için. Şöyle iki tane büyüktür dev slash null ve 2 büyüktür ve 1 diyerek Ctrl X ile yes diyerek kaydediyorum ve enter. Ctrl X, Y'ye bastım, enterladım ve kaydedilmesini sağladım. Şu anda benim için artık cron çalışmaya başladı. Peki bu cron çalıştıktan sonra nereye bakıyor, nasıl kontrol ediyor? Cron'umuz çalıştıktan sonra arkadaşlar bu app'in altında, konsolun altında bir kernel dosyamız var. Bu kernel dosyasının altında schedule'ları yazabilmemiz için schedule function'ımız var. Bunun altına gerekli schedule kodlarımızı yazabiliyoruz. Schedule'ı çağırmanın birden fazla yöntemi var. Bir tanesi bu yazdığımız PHP artisan komutlarımız var ya, bunlar gibi komut oluşturuyoruz. Command yani oluşturuyoruz. Ve bu commandlerin çağrılarak çalışmasını sağlayabiliriz. Veya herhangi bir controller içerisinden istediğimiz bir fonksiyonun çalışmasını sağlayabiliriz. Biz şu anda iki tane yöntemi görelim. Çünkü diğerleri zaten kullanacağınız yöntem ama en çok kullanılanlar bunlar. Bunları öneriyor olacağım ben yine kullanmanız açısından da. Örneğin bir tane şöyle schedule diyorum ve schedule'ı çağır anlamına gelen call komutunu kullanıyorum. Call'un içerisine bir tane function yani closure tanımlayacağım. Şöyle tanımlamasını yapıyorum. Bir fonksiyon burada tanımlıyor olacağım. Burada da şimdi bunun loglamasını yapacağım. Yani log, hani şimdi örnek veriyorum, biz normalde bunu niye kullanıyorduk? Örneğin her gece ben bir rapor yollamak istiyorum herhangi bir firmaya. E-ticaret yaptığımız bir firma olmuş olsun. Her gün siparişlerin toplam tutarını gece 12'de, hani Z raporu gibi düşünün, bir yollamak istiyorum. Burada raporun yollandığı işlemleri yaptığımızı düşünün. Bu aralıktaki function'da yollayacağımız işlemleri yapacağız. Bu işlemler de bu sayede sağlanmış olacak. Şimdi ben bunun yerine bir log atarak hani her dakika çalıştığını görmek istiyorum. Log info şöyle rapor gönderildi diyorum.
Bunun da her dakika çalışıp çalışmadığını veya daha doğrusu hangi aralıklarla çalışmasını istiyorsam şurada parantezin bittiği yere şöyle göster işaretimizi yapıp örneğin every minute veya işte ne bileyim her 5 dakikada bir, every 5 minutes veya işte burada bir sürü gördüğünüz gibi tanımlamalar var. Veya işte günlük demek için daily at daily diyorum. Her gün çalışsın. Veya günün belli saatlerinin çalışmasını istiyorum, daily at gibi komutlar var. Biz şimdi her dakika çalışsın isteyelim ki yani hemen görelim bunu. Şimdi every minute diyeceğim arkadaşlar ama biraz önce size göstermiştim ki hani ben burada schedule true dedim ya. Bir de aynı zamanda gittim içeride de şey dedim ya, bir tane daha cron tanımladım ya. Bu ikisini de aynı anda tanımladığım için iki kere çalışacak. Ama ikisinden birisini tanımlasaydım bir kere çalışıyor olacaktı. Şimdi log dosyama geliyorum. Çünkü burada log attık ya. Bizim bu logumuz storage'ın altında, logs'un altında, bu Laravel log'un altına düşmesini bekliyor olacağız. Şu anda herhangi bir log düşmedi. Dakikası galiba gelmemiş olsa gerek. Şimdi geldiği zaman burada logumuzu görmeyi bekliyor olacağız. Şöyle bir bakalım yine. Her dakika çalışmasını istedik. Rapor gönderildi şeklinde bir geldi logumuzda. Gelmesini istedik. Şu an bu log niye iki kere düştü? Çünkü zaten dediğim gibi burada ben schedule true demiştim. Şimdi ben gidiyorum. Şöyle cronumun içindekini hani yorum satırına çekmemin sebebi oydu biraz önce. Tire e deyip bunu yorum satırına çekiyorum ben yine tekrardan. Çünkü hani sadece o true dediğim yer çalışsın ki bunun çalışmasına gerek yok ama bunu sunucu ortamında yaparken yapacaksınız sizler de. Çünkü sunucuda öyle bir true yöntemimiz yok. Böyle yes deyip kaydediyorum. Ve bir sonraki dakika çalıştığı zaman bir tane çalıştığını görüyor olacağız. Şimdi siliyorum bunu arkadaşlar. Çalıştığında sadece true gelerek bir kere çalışıyor olacak. Bunu görelim. Ardından da bir tane command oluşturalım. Bir command yöntemiyle nasıl çağırıyoruz bunu görelim. Ve schedule'ın bu kadar kolay bir şekilde kullanılabildiğini de öğrenmiş olalım diye düşünüyorum. Dakikasının gelmesini bekliyoruz çalışması için. Ve hadi çalış artık. Heh, gittim geldim. Çalıştı. Yine bir tane bu sefer geldi, gördüğünüz gibi rapor gönderildi. Çünkü cron'u kapattık. Şimdi biz command yöntemine bakalım. Bir de command'de nasıl yapılıyor ona bakalım. Command'in şuradaki gibi çağrılması var ama önce bir tane command oluşturacağım. Şöyle projemin yoluna gidiyorum. Ls çektim. Neredeyim? Projenin buradayım. Cd code dedim. Projelerimin olduğu yere geliyorum. Ve burada task schedule'ın içerisine girdim ve şöyle clearlayayım. Şimdi içerisinde bir tane command php artisan make command diyorum. Ve bir tane command, yani report <clears throat> günlük report göndereceğim ya. Report sent Mail command diyorum bunun ismine. Bu command'imin oluşmasını bekliyorum şimdi. Command oluştuktan sonra arkadaşlar burada konsolun altında, commands'lerin altında bir tane oluşuyor hemen. Şimdi bu command'in içerisine geliyorum. Bu command'e geldiğimizde belli alanlar var. Hemen en üstteki command bunun nasıl çağrılacağını söylüyor bize. Şimdi biz burada ne yedi? İsmimiz report send diyelim. Şöyle report 2 nokta send diyelim. Bu ne demek oluyor? Benim PHP hani artisan komutlarımız vardı ya, mesela şuraya bir örnek yazalım. PHP artisan, ben şimdi ne yazdım? Make command yazdım, değil mi? Bu da artık nasıl çalışacak? PHP artisan report send dediğimizde bu kodun çalışacağı anlamına geliyor. Burada da kodun açıklaması var. Şu command description dediğimiz yerde. Burada da şunu diyoruz. Mesela ben açıklama yazmak istiyorum. Diyorum ki Z raporunu gönderir diyorum. Türkçe karakter yazmıyorum ki. Çünkü orada baktığımızda kod bölümünde göremeyebiliyoruz. Z raporunu gönderir diye bir de bununla ilgili açıklama yazıyorum ki ne işe yaradığını görelim. Bir constructor'ı var elbette. Burada gerekli işlemler yapmak gerekirse kullanabiliriz constructor'ını. Şimdi handle metodu var. Handle'ın içerisinde de bizim yapmak istediğimiz işlemleri yapıyoruz. Örneğin demin log atmıştık ya burada hani rapor gönderildi diye. Bu log gibi de şimdi şeyle atalım. Bir de command yöntemiyle atalım. Bunu yorum satırına çekiyorum. Tekrar tekrar yazmasın Laravel logun içerisinde. Çünkü şu an yazmıştır. Bakın 3 tane yazmış. Bunları da bir temizliyorum. Şimdi geliyorum tekrardan. Burada bir log atma işlemi yapacağım. Yine log yazıyorum. Info. Bir tane çünkü atmak istediğim için burada. Buna diyorum ki yine rapor. Hatta buna da Z raporu diyelim. Şöyle büyük yazabilirsem. Z raporu gönderildi diyorum. Ve benim tanımlamış olduğum bir tane command'im olmuş oldu. Peki şu anda ben bunu doğrudan illaki burada çalıştırarak tabii ki yapmak zorunda değilim. Bunu biliyoruz. Schedule dışında da nasıl yapıyoruz? Bir ona bakalım. Yani kodun yolundayken ne demiştik? PHP artisan diye ben şu an enter'a basacağım. Bir command'leri görelim. Hangileri var? Ve buraya baktığımız zaman bizim report send adında bakın bir tane yeni command'in oluştuğunu görebiliriz. Ve burada da bakın Z raporu gönderir diye bir açıklaması var. Yani bu bizim description buraya gelmiş. Bizim oluşturmuş olduğumuz command'de bu bölümü oluşmuş olduğunu görmüş olduk. Command'leri de bu sırada hem de anlamış oluruz. Şimdi bu command'i tanımladık. Güzel. Bu command'i artık çağırmamız lazım. Çağırma yöntemimiz de bakın burada zaten hazır olarak bir tane yazmışlar ama biz bunu kendimiz yazalım. Şunları da siliyorum şimdilik. Boş bir ekranda kendimiz yazalım. Önce schedule'ı yazıyorum. Schedule'dan sonra ne çağıracağım ben? Command çağıracağım. O zaman command'imi yazıyorum. Command'imi şöyle çift tırnaklar içerisinde hemen geliyorum ya, ismini unuttum ben, olabilir. Hemen geliyorum, ismini buradan bakıyorum. Hangi command çağıracağım? Report send'miş ismi.
Bu report send'i çalıştır. Peki ne zaman çalıştırsın? Yine parantezin sonuna gelip diyorum ki bunu benim için her dakika çalıştır. Normalde şu anda böyle çalışacak. Doğrudan bir tane command var. Command'i bulup çalıştıracak. Ama standartta yapmamız gereken, doğru bir şekilde çalışmasını istediğimiz için buradaki commands protected bakın bölümü var. Bu bizim için bir array tutuyor. Yani birden fazla command tanımlayıp bu commandlerin de burada çalışması istediğimiz anlamına geliyor. Şu an bir çalışmasını görelim. Bir çalışsın. Ama bir de buraya çağırmamız gerekiyor. Yani şöyle. Çok kolay o da. Hiçbir şey yapmıyorum. Geliyorum commandler bölümüne. Şöyle. Şuradaki report send mail command'in class'ını buraya çağırıyorum. Yani report send mail command 2 nokta class. Bunu da bu şekilde çağırıyorum ki bu command'i nerede arayacaksın? Bu commands'lerin arasında arayacaksın anlamına geliyor. Örneğin bir tane daha oluşturursam virgülle ayırarak diğerini de altına yazıyorum. Çünkü array aldığı için birden fazla class'ta tanımlayabiliyorum içerisinde. Bu şekilde şimdi bakalım bir çalıştı mı, geldi mi logun içerisine. Henüz logun içerisine düşmedi. Every minute dedik. Bakalım ne zaman düşecek. Bir dakikayı geçmiş olması lazım ki geldi şimdi. Z raporu gönderildi diye 22.30 diyor tabii. 3 saat arada oynadığı için normal bizim saatimizde. O yüzden şimdi gönderdi raporu. Ve şu anda bu raporumuzu da bu şekilde çekmiş olduk arkadaşlar. Dediğim gibi mesela şimdi ben bu command'in içerisinde giderim. Şu handle'ın yerinde örneğin database işlemleri yaparım. Derim ki işte users'ları çekeyim mesela şu anda. Db users, şöyle table users deyip örneğin ben user'ların hani belli durumlarda diyelim ki hani bu pasife düşüyormuş. Statüsü sıfır olsun. Öyle bir durumum varmış. Ve bunların da silinmesini istiyorum. Mesela böyle bir kod yazarsam ne olur? Benim için gider veri tabanından statüsü sıfır olan kullanıcıları bulur. Bu kullanıcıları da her gün, daha doğrusu şu an biz her dakika yaptık. Her dakika siler. Peki biz sadece her dakika çalıştırmıyoruz. Birçok yöntem var. Şimdi buraya gelip hangilerinin olduğuna bir göstermek istiyorum. Bakın burada da bize tabii dokümantasyonu nasıl çağrılacağını gösteriyor. Bakın schedule call yani schedule'ı çağır durumu. Yine schedule'ı bakın başka bir bölümden, yani başka bir class'tan çağırabiliyoruz. Yine aynı şekilde bakın command class'ını nasıl çağırabiliriz? Bunu gösteriyor. Yani farklı çağrış şekilleri de var elbette bizim için. Yine farklı yöntemleri gösteriyor. Buradaki benim göstermek istediğim asıl konu da şurası. Mesela her dakika gibi burada birçok kullanım şekli var bizim için. Ama ben burada sadece bir tane daha ek olarak göstereyim. Hani tanımlamasını anlatayım. Siz buradakileri özelleştirerek kullanırsınız kendiniz.
Örneğin burada bir tane şöyle tanımlamıştık zaten. Her dakika çalışıyor. Ben bunu istiyorum ki her hafta perşembe günü çalışsın. Ve saat işte 01.00'da çalışsın mesela. Her hafta perşembe günü çalışsın. Örnek veriyorum, Thursday deyip bu perşembe günleri çalışsın. Ve benim için saat perşembe günleri gece saat 02.00'da çalışsın. Mesela daily at yani. İçerisine zaman yazabiliyorum. Şöyle 02.00'da çalışmasını istediğim için bu şekilde sadece perşembe günlerinin çalışmasını sağlayabilirim. Veya bunun dediğim gibi şurada farklı farklı kullanım şekilleri de mevcut. İşte 2 dakikada bir çalış falan gibi birçok konumu var. Bunları da buradan bakarak kendinize uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, aslında dersin başında <clears throat> XAMPP ile de anlatacağımı söylemiştim. Onu unutmuşum. Hemen onu ekleyelim. XAMPP ile <clears throat> tüm işlemleri aynı yapıyoruz. Sadece planlanmış görevleri nasıl tanımlıyoruz onu anlatmak istiyorum burada da. Şimdi XAMPP'la yapan arkadaşlarım bir tane görev <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Görev zamanlayıcısı tanımlaması gerekiyor. Yani şöyle görev zamanlayıcısı yazdığımız zaman veya şöyle bunu açayım bir yandan. Bu açıldıktan veya şöyle Windows R ile geldiğimizde şöyle task yazıyorum. R tasks daha doğrusu yazıyorum. Ve chd yazıp nokta msc şöyle msc yani. Enter'ladığımda yine buranın görev zamanlayıcısının açılmış olacağını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burası açıldıktan sonra burada bir tane şurada solda sağ taraftan temel bir tane görev oluşturacağız. XAMPP ile yapmak için. Bu temel görevimizin bir ismi olsun. Örnek veriyorum, sizin bir projeniz var. İşte ne bileyim şu anda blog projesi diyelim. Ne bileyim rapor dedik. Raportan yürüyelim yine. Rapor gönderme olsun. Firmanın artık ismine, iş ne bilmiyorum. Bir rapor gönderme işi dediniz. Buna bir isim verdiniz. Rapor schedule dedik. Buna bir isim verdik. Şöyle ileri dedim. Ardından bu ne zaman başlamasını ve çalışmasını istiyorum. Ya ben bunun aslında oturum açıldığından otomatik olarak çalışsın. Her dakika çalışmasını istiyorum. O yüzden oturumu seçiyorum. Şöyle ileri diyorum. Programı başlat olarak bırakıyorum. İleri deyip programın komut dosyası. Yani neyi çalıştıracağım diyor ben bunu her çalıştırdığımda. Tamam. Bunu çalıştıracak bir tane bat dosyası. Yani benim şurada Vagrant up oluşturduğum var ya bir kısım. Bundan oluşturuyor olacağız. Yani şöyle yapıyorum. Bir tane şöyle sağ tuş ile txt oluşturur gibi oluşturuyorum. Sonra şuraya gelip schedule işte report nokta bat diyorum ve kaydediyorum. Sonra bunu gelip sağ tuş ile düzenle diyorum. Şöyle diğer ekranımda açıldı. Bunu düzenle dedikten sonra içerisinde şöyle bir kod yazacağız. Şimdi bu nerede çalışacak? Projenin yolu neresi? Hani nereye gitmesi gerekiyor? Ona bakacağız. Projenin yoluna baktığımız zaman da şöyle yani. Cd örneğin işte C'nin içerisinde örneğin işte ne bileyim bizim proje nerede?
Yolu neresi daha doğrusu onu yazacağız. Yani buraya yolunu yazmam lazım. Benim eğer masa üstündeyse yolum. Şöyle şunu alta indireyim. Mesela şu yolun masa üstünde açıyorum. Şuradan yolunu kopyalayıp geri geliyorum. CD yazdıktan sonra buraya yapıştırıyorum. Buraya git benim için. Buraya gittikten sonra da bir içerisinde XAMPP'ta bir kod çalıştıracağız. Yani XAMPP'ın PHP'sinin içerisinde. O da şöyle. XAMPP'ın yolunu alıyorum. Geliyorum. Benim XAMPP'ım C'nin içinde. XAMPP'ın içerisinde. Bunun içinde PHP dosyası PHP'nin içerisinde bulunuyor arkadaşlar. Ben bunun içinde PHP exe'yi çalıştıracağım. Şöyle PHP exe'nin çalışmasını istiyorum çünkü. Şöyle bu yolu kopyalıyorum ardından. Ve gelip şu altına, alt satırına yapıştırıyorum. Böyle bir yan slash'ını yapıp PHP exe çalıştıracaktık ya biliyorsunuz. O yüzden php.exe diyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Hani artık bu PHP artisan komutu anlamına geliyor. PHP artisan schedule run diyorum. Yine öbür tarafta tanımladığımız gibi bir slash slash işte null deyip ardından 2 büyüktür işte v1 diyorum ve bunu kaydediyorum. Bu benim için cron tanımlamış gibi oluyor yani. Bir görev tanımlamış oldum. Bunun çalışmasını sağlayacak. Biz şimdi şurada yarım kalmıştık. Hangisini çalıştıracağım diye soruyordu. Bu oluşturmuş olduğum schedule bat'in çalıştırılmasını istiyorum. Yani masa üstündeki schedule report bat'i çalıştır. İleri diyorum. Yine bizim için bir şey tanımlıyor olacak tabii burada. Şöyle son deyip oluşturmuş oluyorum. Şu anda bunun tanımlanması gerçekleşti. Şimdi bir de burada tetikleyicilere bakıp tetikleyicilerin orada işlemlerin nasıl yapıldığına bakacağız. Tetikleyicilerde her dakika çalışmasını istediğimiz için ona bir de bakıyor olacağız. Onu da şöyle bizim Microsoft'un altında işte Windows'un altında falan böyle gidiyor tetikleyiciler aslında. Onu nasıl yapıyorduk? Tetikleyicileri buluyorduk. Burada yolu burasıydı, onu hatırlıyorum da. Buradan mı yapıyorduk? Şu an tam hatırlayamıyorum. Çok sık kullanmadığım bir alan ama. Şöyle şunu açamıyor muyum biraz daha? Genişletemiyorum. Böyle bir görünümden bakayım, yok. Görev özelliklerinde mi vardı acaba? Sanki öyle hatırlıyorum. Görevin bir özelliği vardı. Bu özelliğinden yapıyorduk sanki. Şöyle şunu açıklayamadım hala. Benim görevim nerede? Görev ala basınca mı geliyordu? Yok, bu eski başka bir görev. Şuradan bir bakalım ya. Bizim oluşturduğumuz görevin de aslında buraya düşmesi lazım. Burada nereye düşüyordu açıkçası çok iyi hatırlamıyorum ama. Görev özelliklerinde.
Vallahi hatırlamayınca da kötü oluyor. Bakalım etkin görevler. Bizim şimdi oluşturduğumuzun ismi neydi? Report'la başlıyordu. Rapor schedule demişim. Buna çift tıklayıp içine giriyorum arkadaşlar. Aynen içine girebildim. Yani ne yaptım? Raporun içerisine girdim. Bulup raporu oradan. Tetikleyiciler bölümüne geldim. Ve burada şöyle oluşmuş olan bir tane oturum açıldığında olarak bir bölüm var. Ben buraya yenisini eklemek istiyorum. Tabii yenisini nasıl ekliyorduk? Bir de ona bakalım. Şuradayken şöyle bir çift tıklamak istiyorum. Üzerine bir şey değişiyor mu bir bakalım. Eylemler, koşullar, ayarlar, geçmiş devre dışı. Bir de geneli var. Tetikleyicilere bakalım bir. Şuradan mı oluşturuyorduk acaba yine ama içine oluşturmuş olacağız. Buraya yeni bir tane oluşturmam lazım şu anda. Temel görev oluştur diyeyim. Başka bir şey. Görev oluştur desek. Bizimkisi bir kez değil. Görevi şu sıklıkta tekrarla diyorum yeniden. Yani benim için bir dakikada bir. O yüzden bunu bir dakika yapıyorum. Oturum açıldığından itibaren bir dakika yine yazacağım. Şuradan kendisi yazsın da ben birini değiştireyim. Şöyle bir dakika. Şöyle buna tamam diyorum. Tamam diyorum. Görev adı girmeniz gerekir diyor. Maalesef anlatamamış oldum şu anda. Ya burayı nasıl ekliyorduk ya? İlgili tetikleyiciyi seçip sağ tarafta özellikler bölümü var. Bu özelliklere bastıktan sonra burada bir tetikleyiciler bölümü açılıyormuş. Bu tetikleyicilerde de bakın oturum açılıyor. Buradan artık yenisini hazırlayacağız. Ben biraz <laughs> bayağıdır kullanmadığım için bölümü unutmuşum. Şimdi oturum açıldığında Bir dakikada bir yap deyip tamama basıyorum. Burada niye iki tane oluşturdum? Bir tanesi oturum açıldığında otomatik olarak çalışsın diye bu kod. Diğeri de her dakika çalışsın diye. İstersen bunu devre dışı da bırakabilirim yani. Elle yapacaksam da ama bence böyle yapmak daha doğru olacak. Tamama basıyorum son durumda. Ve bunun sonrasında çalışmaya başlıyor olacak benim için. Tabii schedule kavramı burada şu anda çalışıyor olacak. O yüzden bu projenin içerisinde de şu anda herhangi bir şey yok. Onu açmış mıydım? Şöyle açmıştım, evet. Onu da açmıştım. Şimdi onun içinde bir tane hemen konsolun içine gelip örnek bir kod yazıyorum. Çalışıyor mu çalışmıyor mu kontrol edelim beraber. Şöyle schedule call deyip bir tane function oluşturup bu function'ın her dakika every minute'da çalışmasını istiyorum. Ve çalıştığı süreç boyunca da bana bir log atsın yine. Şöyle logları da açalım bir yandan. Şöyle logun içi şu an boş. Test yazıyorum. Bir dakikada bir atmasını bir bekleyelim bakalım. Atacak mı? Tabii şu anda bizim bu yapmış olduğumuz görev çalışıyor mu? Açıkçası çok emin değilim. Şu an biz yeniden, yani bilgisayarımızı yeniden başlatsak çalışacak. Onu biliyorum. Ama şu an otomatik olarak çalıştı mı çalışmadı mı emin değilim. Eğer çalışmazsa şey yapacağım. Şurada çalıştır diyor ya. Bir ona basıp tekrardan çalıştıracağım. Şu an bir bekliyorum bir dakika, bir bakalım gelecek mi buraya? Düşecek mi? Ama dediğim gibi yeniden başlatsak oturum açıldığı zaman otomatik olarak gelecekti. Bazen tarayıcı bizim PHP Storm görmüyor. Görmediği için böyle açıp kapatıyorum. Anladığım kadarıyla çalışmıyor ama şu anda. Ya da deminki gibi olmasın. Demin son dakika birden çalışmıştı. Hani dakika olarak sonuna denk geliyoruz çünkü bazen. Yok. Çalışmadı. Biz hemen şuradan gelip sonlandır ve tekrardan çalıştır diyeceğiz. Çalıştır dediğimizde böyle gördüğünüz gibi bir kod alanı açıldı ve çalışması gerçekleştiriyor şu anda. Çalıştıktan sonra da bizim schedule'ın burada bir log oluşması gerekiyor ki o şu anda oluştu. Geldi. Bilgisayarı dediğim gibi yeniden başlatıyor olsam bu kendi kendine sürekli bunu yapıyor olacak. Şu an bir kere çalıştırdım ya. Bakalım bir dakika sonra kendisi yine tekrardan tekrar edecek mi? Hani bir görelim. Şu an emin değilim çünkü hani oturum açıldığında diye bir tanımlama yaptık ya. Oturum açıldıktan sonra kendi kendine yapacak çünkü bir dakikada bir. Bu görev zamanlayıcı açıkçası çok kullanmıyorum. Genelde Linux üzerinden yaptığım için ben de çok böyle hakim olamadan anlatmış gibi oldum ama umarım size de yararlı olur en azından. Tek görev tanımlamak birazcık farklı geldi. Bana da hatırlamıyorum çünkü ama herhalde çözersiniz. Şimdi bakalım bir dakika sonra ikinci atacak mı? Bu birinciyi yaptı.
Şöyle bir dakika daha bekleyelim. Şöyle burayı da açalım aslında. Zaman ne kadar var? Görelim. Aslında 55'i geçti şu anda. Demek ki bilgisayarı yeniden başlatınca acaba herhalde oturumu yeniden başlatınca herhalde otomatik olarak görecek bizim için. Şimdi ben bu işlemi tekrar etmek için açıkçası bilgisayarı yeniden başlatmayacağım. Ama bir başlatıp deneyeceğim. Eğer olmuşsa video devam etmiyor olacağım arkadaşlar. Deneyince çalışacaktır sizde de. Eğer olmuyorsa da devam ettirip yeniden size bir bilgi vermek adına da devam edeceğim bu işleme.